Helal etmiyorum kocamın kanını. Helal etmiyorum bu toprağı. Sayın Başbakanım gel bana da ceza ver, şehit eşiyim. Gel bana da ceza ver şimdi. Gel beni de al. Benim canım yandı. Her şeyin ailelerine ceza veriyorlarmış. Bana da versinler.
Biz bize kaldık bak, yarım saat burada beklediler, gittiler hepsi. Hepsi gitti, kimse kalmadı bak. 10 dakika dikilemediler burada.
Iğdır'daki hain saldırıda şehit düşen polislerden 32 yaşındaki Başkomiser Mehmet Parlak, eşi Emel Parlak şehit ailelerinin tutuklanmasına böyle tepki gösterdi. Başkomiser Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. Şehit polis memurlarından Bekir Serhat Kaya ve Nebi Gündoğan içinse memleketleri Kırıkkale'de cenaze töreni düzenlendi. Cenazeye katılan vatandaşlar Kırıkkale AKP milletvekilleri Oğuz Kağan Köksal ve Ramazan Can'a tepki gösterdi. 29 yaşındaki şehit polis memuru Burak Zor'un cenazesi ise Samsun'da gözyaşları eşliğinde toprağa verildi. Tören sonrası bazı vatandaşlar bu hükümette şehit yakını tutuklanıyor diyerek tepki verdi.
Şehit yakını tutuklanıyor, şehit yakını. Ailesini söyleyemediğini söylüyoruz biz. Çek abi, çek.